Arkadaşlar, bu akşam yaptığım yeni bir montaj ettiğim elcik korumaları anlatıyorum. Bunları n11.com'dan aldım ve oldukça ucuza aldım. 131 liraya kargo dahil ve tabi takması çok da kolay değil. Benim kendim motorumda kullandığım cam bağlantı aparatları olduğu için ondan çok kolay montajını yaptım. Topuzları bir topuz daha giriyor buraya üste. Fakat orijinal cıvatası da çıktı ve kısa kaldı. Ben yeniden biraz daha topuzun boyu kadar şey alıp cıvata alacağım. Tabi sonra bunu değiştireceğim. Ama çok sağlam ve çok kullanışlı. Bütün motor kullanan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bazı sitelerde bu 250 liraya kadar çıkıyor. O yüzden yani çok önemli bir şey. Burada da gördüğünüz gibi füme cam özellikle siyah motorlara çok uygun. Çok uygun. O yüzden daha yaptığım çok şeyler var ama onları da zamanla anlatacağım. Benim de burada torunum sayılır. Doğa beni çekiyor. Ona çok teşekkür ediyorum. Aslında büyük ihtiyaç var böyle şeylere. Gördüğünüz gibi yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın lütfen. Şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.